Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, masaüstü bilgisayardan Wi-Fi ağına, Wi-Fi internete nasıl bağlanır onu göstereceğim. Şu an gördüğünüz üzere zaten bilgisayarda internet yok. Şöyle göstereyim. Şöyle açalım hatta. Yok, gördüğünüz gibi. Monitör bir gitti geldi. Ee, şimdi bunun çözümü çok basit arkadaşlar. Öncelikle şarj aletinizin, telefonunuzu bildiğiniz şarj ettiğiniz şarj aletinin şu kablosunu çıkarıyorsunuz bu e, adaptörden işte. Kabloyu çıkardınız. Normal şarj olarak taktığınız yere, şu kısmı yani, internete bağlı görüyorsunuz şu an internete bağlı bir telefon. İnternete bağlı olan bir telefona şöyle hatta açık tutalım. Şöyle şarja takar gibi takıyoruz. Sonra şu şekilde göstereyim. Ee, bunu taktıktan sonra diğer ucunda, şu diğer ucunda U S B gibi yani, bakın bu U S B port girişi gibi işte. Ee, bu kasanın U S B takma yerine takıyoruz. Oturdu mu? Eğer oturduysa zaten telefon şarj olmaya başlayacaktır. Ha, şu an bir gitti geldi abi. Windows'tan ses geldi de. Şimdi açıyoruz. Burada diyor ki bize Android sistemi. Hatta direkt şöyle yapalım abi, bakın. Şöyle alayım, rahat edemedim böyle. Ee, Android sistemi işte bu cihaz U S B'den şarj oluyor. Diğer seçenekler için dokunun. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra burada U S B Tethering var. Tethering. Bu her telefonda yoktur. Umarım sizin telefonunuzda vardır. Bunu açıyoruz. Ve bu şekilde ee, şu an telefon kendi aldığı interneti bilgisayara veriyor. Bu arada monitör arada git gel yapıyor. Kusura bakmayın. Otokonfig hatası var monitörde. Bakın gördüğünüz gibi şu anda geldi. Bakın. Şöyle. Ha. İnternet erişimi yok diyor ama bir dakika. Bakın bağlandı. Gördüğünüz gibi. Şu da birazdan değişir zaten. O değişmedi ama var yani şu an. Hatta size şöyle hemen bir dakika Google'ı açalım.
Şöyle. Hı. Monitörde auto, autoconfig hatası var gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın. Monitör git gel yapıyor o yüzden. Videoyla konuyla alakalı bir şey değil yani. Direkt monitörümde bir sıkıntı var benim, o yüzden git gel yapıyor. Açılsın şöyle Google. Hemen YouTube'a girmeye çalışalım şöyle. Yüklensin hemen. Çok yavaş abi vallahi, kusura bakmayın ya. Bu bilgisayar harbi yavaş. Çok eski arkadaş da. Çok eski bir kasanın üstüne gösteriyorum şu an. Ondan dolayı çok yavaş. Bir de Windows on var. Temel yavaşlatıyor. Ay audio config'ine ya. Hadi gir. İnternetten kaynaklı bir şey değil bu arada arkadaşlar tamamen. E, bilgisayardan kaynaklı bir şey şu anki yavaşlık. Açılacak mısın? Hı. Bakın gördüğünüz gibi. Yalan hikayesi bilmem ne. Hatta şunu hemen izleyelim şu videoyu mesela. iki saatte bunun açılmasını beklemeyiz inşallah. Hadi açıl. Buraları ileri sarabilirsiniz. Videonun açıldığı kısma kadar. İsterseniz kanıt olarak devam izleyin. Gördüğünüz gibi açıldı. Hoparlör, hoparlörden ses geliyor zaten şu an. İnternetimiz var yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, bu şekilde internete bağlayabilirsiniz. Wi-Fi'ye masaüstü bilgisayardan bağlanabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, eğer video işinize yaradıysa like atıp abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.